Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da iki Haziran iki bin yirmi beş tarihli gübre fabrikalarını inceliyoruz. Gübre fabrikalarında son sinyalimiz satış teyit geldi. Bu sinyalle beraber ilk T P noktası iki yüz elli birde ulaştık. İkinci T P noktası iki yüz yirmi altı altmış ulaştık arkadaşlar. Altında kalıcılık oluşursa iki yüz iki bölgesi artık gübre fabrikaları için hedef noktası haline gelebilir. Hemen, e, baktığımızda R S I'da, M A C D'de, stokastik R S I'da güçlü düşüşler hala devam ediyor ve T P noktalarımızda gelmek üzere üçüncü olarak. iki yüz altmış dokuz direnç, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz doksan bir direnç şu anki hissenin fiyatıyla direnç arasında yüzde on altı nokta altmış iki, yüzde yirmi nokta yirmi altı, yüzde yirmi altı fiyatlanma farkı bulunmakta. Hissemizde zaman dilimleri içerisinde trend yönümüzün tamamen düşüş olduğunu da görebiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlilik gübre fabrikalarında da kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz.